Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Cyczer. Beni zaten artık kanaldan az çok tanıyorsunuz. Bu vlogu birkaç şey hakkında açıklama yapmak için çekiyorum. İşte genel olarak bahsedecek olursam benim bu sene üniversite sınavım bir daha var. Geçen sene girdim, istediğim yer gelmedi. Bu sene bir daha deneyeceğim. Bundan kaynaklı bazı şeyler olacak. Onlardan bahsedeceğim. Twitch yayın saatlerinden bahsedeceğim. Bir de 200. videoya geldi kanal. Biraz geçmiş olabilir ya da biraz az olabilir. Şu an tam hatırlamıyorum. Az olmaz gerçi, dur. Aynen az değildir. Yaklaşmıştır bayağı, hatta geçmiştir. Onunla ilgili bir konsept olacak. Şimdi ilk önce kanaldaki video tarzıyla ilgili falan üniversite sınavında ne yapacağımı söyleyeyim. Şimdi benim hem arkadaşlarıma vakit ayırmam gerekiyor hem kanalıma vakit ayırmam gerekiyor. Böyle olunca Warband tarzı videolar gelmeyecek. Biraz daha hani multiplayer, Paladins, Dota 2, işte ileride Smite falan arada Tom Clancy's The Division olabilir belki. Bu tarz videolar göreceksiniz. Warband uzun bir süre yok. Bundan bahsettim. Aynen. Yayın saatleri şimdi şöyle. Yayının linki zaten aşağıda hep oluyor. Twitch linkim. Orayı takipte kalın. Yayın saatlerini genelde saat 6 ile 8 arasında koymayı düşünüyorum. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri. Pazartesi, salı, çarşamba olmayacak. 6-8 arasında kanalda olun. Son olarak atladığım bir şey mi var ya? Aynen var. Bu üniversite sınavı hani kanala video az gelecek falan dedim de bu şey olacak mesela, bu tarz vlogları çokça göreceksiniz ve şöyle vloglar da olabilir. Üniversite sınavına ben çalışırken nelerden çalışıyorum? İşte hangi kaynakları öneririm? Bu benim ikinci yılım. Yani az çok bir şey biliyorum <laughs> diye düşünüyorum. Nacizane. Onlardan da bahsettiğim hani belki direkt kitap incelemesi olarak yaptığım şeyler olabilir. Hani ne kadar reklama girir falan girer araştıracağım onları da. En olmadı kapağındaki işte markanın logosuna kapatırım. Öyle şey yaparım. 200. video. Şimdi arkadaşlar bu videonun altına 200 ile ilgili şey yapmanız lazım. Soru sormanız lazım benle ilgili işte ya da başka bir şeyle ilgili. Şu oyun hakkında ne düşünüyorsun olabilir. İşte nerelisinden tutun her şey olabilir. Soru sorun. Bununla ilgili sorularınızı cevapladığım bir video çekeceğim. Ayrıca gene her zaman aşağıda paylaşıyorum. YouTube'dan değil, Twitch'te yayınlardan olabilir. Twitter'dan olabilir ve Facebook sayfasında olabilir. Bu üç yerden birine sorduğunuz en güzel, en beğendiğim soruya benim GTA 4 Complete Pack vereceğim. Aynen. Bir şey daha yapmayı düşünüyorum da o tutmayacak. O yüzden en beğendiğim iki soruya birine GTA 4 Complete Pack, en beğendiğime bunu vereceğim. İkincisine de Far Cry 3'ü vereceğim. Tamamen bana kalmış olacak. Ya da en beğendiğim 5 soru arasından bir çekiliş yapabilirim. Aynen, bu daha mantıklı. Böyle yapayım. Onun dışında bahsetmek istediğim bir şey bir düşüneyim şöyle, yok gibi. Kendinize iyi bakın diyeceğim sadece. Aynen, bir şey yok. Bu kadar. Bol bol vlog görebilirsiniz bundan sonra. Saçma sapan 10 saniyelik vloglar bile atabilirim. Sıkıldığımda vlog çekeceğim. Ama oyun kanalı olmamın dışına çıkmayacağım tabii. Ona dikkat etmek lazım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.